Günaydın. Bugün altı Ekim. TEB Yatırım Araştırma Bölümünden İbrahim Usul ben. Yurt dışı borsalarda dün satıcılı kapanışlar yaşandı. Amerika'da Eylül ayına ilişkin özel sektör istihdamı ve I S M hizmet sektörü verisinin beklenenden güçlü gelmesi, sonrasında dolar endeksi ve A B D tahvil faizlerinde yaşanan yukarı hareket endeksleri olumsuz etkiledi. Amerikan endeksleri dün yüzde sıfır nokta iki değer kaybetti. Avrupa borsalarında yüzde bir civarında değer kayıpları görüldü. Bugün güne yurt dışı borsaların olumlu tarafta başladığını görüyoruz. Amerikan endekslerinin vadeli tarafta pozitife dönmesi borsaları olumlu etkiliyor. Asya borsaları güne pozitif başladı. Nikkei endeksi güne başlarken yüzde bire yakın yukarıda. Avrupa borsalarının yüzde birin üzerinde yükselişle açılması bekleniyor. Dolar endeksi ve A B D tahvil faizlerinde dünkü veriler sonrası yaşanan yukarı hareket duruldu. Ons altın fiyatı bin yedi yüz dolar seviyesinin üzerinde son bir haftadır gözlenen yükseliş eğilimi sürüyor. OPEC artı ülkelerinin Enerji Bakanları toplantısında Kasım ayından itibaren günlük petrol üretim miktarında iki milyon varil kesintiye gidilmesi yönünde karar alındı. Petrol fiyatlarında yükseliş devam ediyor. Brent tipi petrol doksan üç dolar seviyesine kadar yükseldi. Amerika'da bugün haftalık işsizlik başvuruları açıklanacak. Yarın bu haftanın kritik verisi olan tarım dışı istihdam rakamları gelecek. Avrupa tarafında bugün Euro bölgesi parakende satışlar verileri takip edilecek. Borsa İstanbul tarafında ise yaklaşık bir haftadır etkili olan yükseliş eğilimi devam ediyor. BIST yüz endeksi dün günü yüzde sıfır nokta yetmiş altı yükselişle tamamladı. Borsa İstanbul'da bugün de olumlu bir seyir öngörüyoruz. Yurt dışı borsalarda güne başlarken gözlenen yükselişlerin açılışta olumlu etkilerinin olması beklenebilir. BIST yüz endeksinde günlük bazda dirençlerimiz üç bin beş yüz kırk beş ve üç bin altı yüz seviyelerinde, destek olarak üç bin dört yüz seviyelerine bakılabilir. Hisse tarafında endekste yükselen hareket içinde teknik olarak Koç Holding, Kordsa, Koza Madencilik, Sabancı Holding, Şok Marketler, T A V Havalimanları, Ülker, Yapı Kredi Bankası hisseleri olumlu yönde takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.